Aslında mimarlık tabii en önemli yapı malzemesiyle 8500 yıldır var. O da taş ve taştan ve mermerden mukim bütün yapı bileşenleri. Duvarda duran Bodrum Halicarnassus Mozolesi ve onun çevresindeki yapılar da çok uzun bir zamandan beri hala oradalar aslında. Biraz üstünde otosanayi var onun. Şu anda onları kaldırmaya çalışıyoruz. O bölgede çok sayıda hatta şehir var böyle inşa edilmiş ve bizde İstanbul tarafında birçok örnek var tabii ama en önemli örnek Ayasofya 1500 yaşında. Dolayısıyla taş kullanıldığı zaman ve taşa benzer ve taşla beraber hareket eden diğer ürünler kullanıldığı zaman aslında sürdürülebilir bir durumda yaratılmış oluyor esasında. En azından ömrü uzun oluyor. Tabii günümüz malzemelerinde bu kadar uzun ömürleri yakalamamız çok kolay olmuyor. Bunun da sebepleri nedir acaba? Niye artık bazı kalıcı malzemeler yerine daha kısa ömürlü malzemelere geçildi? Tabii ki endüstri, geçen yüzyılın, 20. yüzyılın meselesi. İkinci bir konuda inşaat sektöründe farklı bir inşaat ekonomisi var. Bu ekonomi esasında doğrusu yani inşaat ekonomisinden ziyade bildiğimiz her konuda hesap kitap yapan finans bakış açısının bir uzantısı. Aslında inşaatta bu tür ekonomi çok da kolay hemen o günkü maliyetleriyle ölçülebilir bir ürün ortaya koymuyor. Esasen inşaatın bir yapının diyelim bir projenin bir toplamında bir mimarinin bedeli aslında zamansız ve bedelsiz bir noktaya da ulaşabiliyor. Dolayısıyla bunun herhangi bir ekonomisi yok esasında. Tabi burada önemli olan inşaat ve günlük yaşam arasındaki ilişkiyi yakalamak. Bu yüzden de dikkat edilmesi gereken şey insanların ve bu sektörde çalışan bütün görev alan Diyelim ki bütün görev alanlarının sonuçta aslında hep beraber ileriye dönük düşünceler geliştirmesi. Yani mimaride çok tartıştığımız bir konudur ama bazen geçici olarak yapılan, inşa edilen şeyler bile hani herhangi bir yere taşınmak için belli bir ciddiyete ve kapasitede yapılmalı. O yüzden de bugün için yani kaça mal olduğunun hesabından ziyade yarın bize ne kadar bir zaman içerisinde hizmet edecek, belki yüzyılları geçecek, biraz önce bahsettiğimiz yapılar gibi. Belki onlara yeni fonksiyonlar verilecek ve yeni dünyalar, yeni hayatlarında devam edecekler hizmet etmeye. O yüzden de mimaride hesap kitap herhangi bir ürünün ortaya çıkışındaki ön hesaplama veya daha sonraki durumuyla ilgili olmuyor. Nasıl bir endüstriyel ürün çok sayıda üretilirse verimliliğini ve karını arttırabiliyor. Mimaride de tam tersine unique olmak diye bir durum var. Bir yapı ancak ne kadar uzun yıllar kullanılabilirse ekonomik oluyor. Dolayısıyla bu ters orantıyı aslında toplumsal ilişkilerimizde, mimari ve yapıyla ilgili ilişkilerimizde yerel yönetimler ve hükümetler bazında her zaman akılda tutmak lazım. O yüzden de yapılar için harcanan paralar, yani lüks için harcanmış kısmından söylemiyorum, gereklilik olan kısmından söylüyorum. Yapıların hem ömrünü uzatmak anlamında hem de gelecek nesillere sağlam ve aynen yapıldığı gibi kullanılır bir şekilde bırakılması kapsamında her zaman önemli bir kıstas. Fakat bugünün yapı üretimi, mimari üretim, denetim mekanizmaları biraz bunların dışında hareket ettiği için işte şu anda mesela Türkiye'nin en büyük problemlerinden bir tanesi depreme dayanıksızlık. %70 oranında yapıyı yenilememiz lazım. Bunların da çoğu aslında çok uzun zamanlar önce yapılmadı. Maksimum 50 yıldır yapılanlar, 40 yıldır, 30 yıldır, 20 yıldır yapıldı. Yani şu en son büyük 99 depreminden önce yapılanlar oldular. Ondan sonra yapılanların da Depreme dayanıkları belki daha bu konuya çok daha dikkat edildi ama gene de ne kadar uzun süre dayanabilecekleri konusunda ben de çok emin değilim açıkçası. Karamsar bir tablo çizmek istemiyorum. Bunları daha iyi yapmaya muktediriz, yapabiliriz. Söylemek istediğim burada konuştuğumuz yapının sürdürülebilirliği, yapı maliyeti, yapı ekonomisi, ekolojisi, sürdürülebilirliği ile ilgili bir konu olduğu için. Burada tabii ki mimarlara büyük bir görev düşüyor ama bu konular mimarlara bırakılmayacak kadar mimari konular ve bu hepimizi ilgilendiriyor aslında. Ismarlayanı, denetleyeni,
İçinde yaşayanı.
içinde yaşayanı. Dolayısıyla bunları sadece mimarlar üzerinden konuşmak çok eksik bir tartışma ortamı yaratır. Bence tam tersine özellikle sizin gibi dergilerin, ya bizlerin medyadan beklentisi aslında bu tartışmaları mimarların dışında ısmarlayanlar, kullanıcılar ve denetleyiciler bağlamında aslında konuyu yaymanız. Biraz önce söylediğim gibi benim için tabii ki en önemli malzeme taş ve taşın türevleri. Bunları kullanmaktan her zaman çok keyif alıyorum. Bina dışında, bina içinde. Belki bizim ofisimizde dolaşırsanız daima her yerde taş numuneleri vardır. 30 milyon yıllık bir ürün. En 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 yenisi 3 milyon yıl. Dolayısıyla o kadar dayanıklı ve zaten hani doğanın kendisi ki. Ondan sonra diğer el yapımı ve endüstri yapımı her türlü ürün onunla bu kadar rekabet edebilecek durumda değil. Sadece taşıyıcı malzemeler bağlamında ki onun da tabii ana malzemesi demir ve çelik diyelim. Bazı katkı malzemeleriyle tabii çok dayanıklı hale gelebiliyor. Taşıyıcı sistemlerde betonarme, çelik ve türevleri gibi malzemeleri kullanmayı seviyorum. Ahşap da sevdiğim bir malzeme ama yapının projelerin şimdi konuştuğumuz taşıyıcı kısımlarıyla ilgili ya da cepheleriyle ilgili tabii projeden projeye değişir aslında bu. Dolayısıyla küçük projelerde daha çok ahşap gündeme giriyor. Ama konular büyüdükçe daha dayanıklı, daha uzun ömürlü malzeme seçimlerine doğru hareket ediyoruz. Tabii ki cam kullanmayı da seviyorum. Yerine göre. Ama birinci sıraya taş ve taş türevlerini koyarım. Yani en rahat ettiğim malzeme o.
Geçenlerde böyle bir şey için yazmıştım. Yani neredeyse aslında tümüyle mermerden büyük bir kütük, onun içinde oyulmuş mekanlar. Mesela böyle bir şey her zaman volümle çalışmak önemli. Yani bu hacimle, boşlukla çalışmak için bence şöyle söyleyelim. Yani işte aslında bunun benzeri de var. Yani Kapadokya, Göreme gibi türde projeler. Onlar da enteresan. Tersine çalışıyorsunuz. Olmayan bir şeyi için bu bir volümün içinden oyarak çalışıyorsunuz. Her zaman ilgi duyduğum bir sistem o da. Bu konuda çok meraklı birisi var. Uzun bir süreden beri konuşuyoruz onu yapma konusunda nasıl yapabiliriz diye. Yani tabii toprağın, earth, toprağın kendisini kullanmak şey tabii bir takım ilginç klimatik etkiler veriyor. Ama tabii bu bildiğimiz böyle kerpiç dediğimiz sistem gibi bir sistem değil. Oldukça üst üste sıkıştırılmış ve özel, yani beton döker gibi kalıplanmış bir sistemden söz ediyoruz. Henüz yapmadım. Birkaç tane, şimdi bizim şöyle bir imkanımız oluştu. Bir vakıf kurduk. Mimarlık ve yerleşme kültürüyle ilgili. Bu vakıfta birkaç tane çalışma yapmak istiyoruz. Bunlardan bir tanesi laboratuvar çalışması. Geriye dönük malzemelerin bugün yeni durumlarıyla kullanılması, kerpiç bunlardan bir tanesi. Hafif sistemler, işte biraz önce konuştuğumuz gibi volümle çalışan sistemler. Bir de aynı zamanda bütün bunların bir araya gelmesinden oluşan işte şehir dediğimiz kavramlar. Alparslan Ataman'la beraber bazı kitaplar üzerinde çalıştık. Onun arşivi üzerinden Alparslan Ataman'ın hazırladığı bir ana 5 tane de ondan yola çıkan, onun close-up'larından oluşan 5 tane de kitap olacak. Aslında bu bir anlamda da bizim gelecek dönemlerde yapmak istediğimiz bir okul projemiz var. Yani mimarlık eğitimine yeni bir gözle bakmak istiyoruz. Onun da tedrisatı oluşmuş oldu bir anlamda. Yani o kitaplar aslında öğrencilerin eğitimlerinde kullanılacak olan tedrisatı oluşturdu. Birçok Türkiye'den ve yurt dışından hocalarımız da olacak bize katılan. Ama 3 yıl kesinlikle bir klasik mimarlık üzerine bir eğitim olmasını benim idealim. 3 yıl bu olsun. 3 yılda Yeni sistemler, yeni teknolojiler üzerine hem simülasyon teknikleri olarak, yani bu nasıl iyi ifade edilebilir, hem de nasıl hayal ettiğimiz şeyleri gerçeğe dönük araçlar kullanarak, işte software'ler, maketler, 3D printerlar, yeni yeni gelişmelerle nasıl bir noktaya getirebiliriz? Onun araştırmasını yapacaklar. Genelde liberate edeceğiz. Aslında bizim ofisimiz de böyle çalışır.
Evet.
Mümkün olduğunca benim her zaman kafamda bir şey vardır ama yeni şeyleri her projede mümkün olduğunca biz yeni hem kendi repertuarımıza hem mimarlık repertuarına nasıl bir şey katarız diye düşünerek hareket ediyoruz. Ama mimarlık, şunu unutmamak lazım. Geçmişten ders alır, geleceğe dönük şeyler düşünür ama bugün için inşa eder. Yani bütün bu düşündüklerinin hepsini bir projede yapmak her zaman mümkün olmaz. Biraz mali imkanlara, o zamanki teknolojiye,
Hı hı.
yani biz düşündüklerini yapabilen ofislerden bir tanesiyiz. Yapmayla ilgiliyiz tabii ama burada konuştuğumuz çok daha katmanları azaltılmış, belki şimdi sözle tarif etmek zor olur ama bütün bir araya gelişlerinden de çok yeni şehir örnekleri oluşturabileceğimiz bir durumdan söz ediyoruz. Mesela biz şu anda 100.000 kişilik bir şehir üstünde çalışıyoruz. Yani gene bizim G7 ofisimiz.
Hı hı.
Alparslan Ataman'la beraber ve gene yani vakıf bu işin içerisinde. Yapımcı grup zaten yurt dışında bir konu bu.
Hı hı. Şehir derken?
Bayağı bir şehir parçası yani 100.000 kişilik bir şehir. Ve önümüzdeki zamanlarda düşünüyoruz yani bir şehrin büyüklüğü ne olmalı? Şehirler belki belli bir büyüklükten sonra daha büyük olmamalı, birbirine bağlantı olarak başka bir noktaya geçmeli. Şimdi mesela dünyanın değişik kıtalarında bu anlamda değişik popülasyonlar, nüfuslar ve eğilimler var. Türkiye hem çok çok küçük, belki yani 45 haneli köyü de olan, işte İstanbul gibi etrafıyla toplasan 20 milyonluk bir yerleşmeye sahip olan mega
Eskiden. Hı hı.
kenti de olan bir yer. Bunlardan nasıl dersler çıkarırız? Eskiden neydi? Bu böyle mi devam etmeli? Nasıl formüller bulabiliriz?
İşte bu %70 meselesinden kaynaklanıyor. İkincisi inşaat sektörü motor sektörlerden bir tanesi. Denetiminin çok iyi olmadığı bir sektör. O denetim olmadığı sürece de işin kalitesi istenilen seviyeye çıkamıyor. Şu anda mimari tasarım anlamında ciddi bir kalitelenme söz konusu. Ama olay sadece bu değil. Yani bunun bir de şöyle bir şey var.
Tasarım, evet. Malzeme de çok önemli.
Yani mesela Ataşehir gibi bir bölgeyi ele alırsak o bölgede ciddi anlamda yerel yönetimler, hükümet ve özel sektör tarafından üretilmiş TOKİ'den biraz hallice bir yatakhane bölgesi.
Evet. Matrix.
Nerede sinemaya gidilir? Nerede yani bir operadan geçelim. İşte nerede tiyatroya gidilir? Nerede bir etkinlik alanı olarak kullanılır? Nerede hatta yürüyerek bir yerden bir yere gidebilirsiniz? Arabanız olmadığı zaman o bölgede hareket etmeniz çok zor. Oysa şimdi bizim burada işte bu bölgede ofisinde olduğu bu bölgeyi eski şehir parçalarından bir tanesi. Burada hiç kimse arabayla gitmek için hani can atmıyor veya burada yürüyerek. Neden? Çünkü burada yürüyerek trafik sıkışık da olsa alışveriş yaparak, vitrinlere bakarak, insanları görerek, bir kafede oturarak, bir kahvede bir toplantı için ya da bir doktor randevusu için vakit geçirerek burada günlük hayatın içerisinde kendinize ait bir zevk alanı çıkarabilirsiniz. Ama Ataşehir'de böyle şeyleri oluşturmak çok zor. Bazen yani trafiğin sıkışmasını tabii ki önermek için söylemiyorum ama trafiğin sıkışması bile ticaret için faydalı bir şeydir mesela. Her şeyde illa akan trafik ve her şeyin çok %100 mükemmel çözüldüğü anlamına gelmez. Şehir biraz antidemokratik bir yerdir.
Hı hı.
O çeşitliliğinden zevk alır zaten. Roma'da eski bir şehirdir. Kaldırım da yoktur bazı yerlerde. İlla da kaldırım da olması gerekmiyor. Ama çok sayıda yani otomobillerle ne yapacağımızı, baş edeceğimizi uzun yıllardır beri düşünmediğimiz için daha çok otomobil ağırlıklı düşüncelerin şehirleri oldu bunlar. O yüzden de şimdi biraz toplu taşımayla ilgili ciddi kararlar ve çözümler olmaya başladı. Ama İstanbul'un bu büyüklüğü kaldırması zor. Yani İstanbul'un biraz diyete ihtiyacı var.
Başka şehirler cazip hale geldikçe, benim söylediğim alternatif şehirler cazip hale geldikçe İstanbul gibi şehirler nefes alacak. Her şeyin İstanbul'da olduğu durum da yavaş yavaş ortadan kalkıyor doğrusu. Yani finans burada, medya burada, eğlence burada, bütün üniversiteler burada, iyi ve etkili yaşam burada, işte Boğaz burada, şu burada, bu burada falan gibi eskiden ciddi büyük bir liste vardı belki. Fakat şimdi o listenin önemli bir kısmı artık başka şehirlerde de olmaya başladı. Dijital teknoloji sayesinde yani her yerde olabilirsiniz. Birçok üniversite açıldı. Yaşam kalitesi tabii ki diğer şehirlerde İstanbul kadar özgür, rahat ve etkili olmuyor. Aslında Türk standartlarında korunması lazım. Yani bu konuda sanıyorum birkaç grup çalışma yapıyor.
Hı hı. Mimar Sinan da yaptı. Setyar.
Yani bunları tekrar bir filtreden geçirip, çünkü gene ne kadar olsa tabii mevcut olanların üzerinden de hareket ediyor. Şunun için söylüyorum, tabii her ülke kendi standartlarını oluşturursa ortaya bir karmaşa çıkabilir riskini de bir tarafta tutarak söylüyorum.
Hı hı.
Şimdi her ülkenin iklimi, ürettiği ürünler, ürün kalitesi, doğal kaynakları farklı.
Doğal kaynakları.
O yüzden önemli. Yani bu konu üstünde ciddi bir çalışma yapmak lazım. Çok çok yeni tabii. Yani ben hatırlıyorum belki ilk defa bu konuyla ilgili herhalde 20 sene önce falan ben bir şeyler yazmaya başlamıştım. O zaman da şöyle söylemiştim. Demiştim ki yani biz bir liste oluşturuyoruz ama herkesin de bu liste böyle kapalı bir liste değil. Her zaman bununla ilgili eklemeler olmalı diye. Temelde birkaç tane konu var. Temelde aslında bu iş biraz tasarımdan başlıyor. Yani tasarlarken doğal ışık ve doğal hava kaynaklarını, havanın hareketlerini iyi etüt etmek lazım. Binanın yönlenmesiyle ilgili tabii bazı zorunluluklar var. Bazen öyle caddelerle karşılaşırız ki ana cadde birdenbire en vurucu batı cephesi olabilir. Veya tersi kuzey cephesi olabilir tabii ki ama tabii ki burada illa ikonik bir yapı çıkaracağım diye Bu tür koşullara tepki oluşturabilecek tasarımlara gitmemek lazım. Ama çok da kapalı bir sistem de olmamalı. Belki de burada en önemlisi aslında mekanik, dinamik sistemler kullanmak.
Hı hı.
Geçmiş dönemlerde bunlar pahalı sistemlerdi ama giderek ucuzluyor. Yani değişken ışığa ve de havaya göre değişken açılmalar ve kapanmalar ortaya koyabilecek sistemlerden söz ediyorum. Onun dışında ya tabii bir sürü ilke bulabilirsiniz bununla ilgili. Fakat öncelikle bu işler esasında hükümetler ve yerel yönetimler bazında hallolur. Bizim en büyük eksikliğimiz hazırlanan yapı projelerinin, yani ruhsat projeyle uygulama projelerinin arasında belediyelerin kabullerinin kullanılacak olan malzemelerden ziyade basit bina regülasyonları ile ilgili olmasından kaynaklanıyor. Fakat gelişmiş ülkelerin becerdiği bir şey var. Oralarda proje yaptığımız zaman karşılaştığımız zorlukları olmakla beraber mantıklı bir tarafı var. O da şu: bir yapının baştan çivisine kadar en azından yani neye mal olacağını ve neler kullanacağını hazırlayıp ilgili belediyesine onaylatmak durumundasınız. İşte bunu onaylattığınız zaman da belediye peki o zaman bunu yapacak olan developer'ın, üreticinin parası var mı soruyor. O da bir banka garantisi gerekiyor. Orada bir sigorta garantisi gerekiyor. Yani o para bir milli servet olarak bir kere zaten koruma altına alınıyor. Bu korumalar olurken orada bu sertifikasyonları, bu filtrasyonları diyelim, yani ekolojik anlamdaki filtrasyonları yapmak kolaylaşıyor. Öbür türlü bu iş belediye, yani bu birinci elde, yani bu anlamda kontrol edilmediği zaman mimarın, işte üreticinin kültürüne, şahsiyetine ya da beğenisine kalmış oluyor. Orada büyük ciddi bir eksiklik oluyor. Bunu zorunlu haline getirmeye çalışınca da bizde insanlar inanmadan, yani o ruhsatı almak üzere bunu yapıyorlar. Bu toplumsal bilincin oluşması için bence işin finans kısmının, yani o sigorta kısmı, mesela belli bir oranda bir şey olmadığı zaman onu daha inşaat sigortasını, mimarın mimarlık sigortası diyelim, sigortasını ve de işte daha sonra satış aşamasında müşterilerin bakarken alacakları bir takım belgelerin eksikliğine yol açacak
Hı hı.
Ne diyelim hani onaylamamasını yani daha o anlamda orada çözmek lazım.